Türkiye ne gelir ne de gelebilir. Böylelikle eğer Makarios'un söylediklerini kabul etmezseniz gün gelecek Kıbrıs'tan çıplak kaçacaksınız. Gömleğinizle kaçacaksınız. Bu dedik efendim, siz garantörsünüz. Neyi garanti ettiğinizi bilirsiniz. Makarios'un teklifi garantinize sığar mı?
Yıl 1974. Mutlu Barış Harekatı.
Şimdi ona da gelelim. Biliyorsunuz Makarios kralcıydı. Kralcı olduğu için Albaylar Cuntası kralı sürgüne gönderince Makarios burada çok bozuldu. Ve hem gazeteleri vasıtasıyla hem Dışişleri Bakanı hem İçişleri Bakanı vasıtasıyla junta aleyhine faaliyete geçti. Bunun üzerine bunun junta ile arası açıldı. İki kez kendisini öldürmeye teşebbüs ettiler. Biri helikopterine ateş açıldı. Düştü helikopter, kendine bir şey olmadı. İkincisi Mağusa'ya giderken köprünün altında bomba patlattılar. Saniyeyle kurtuldu. Geç patladı bomba.
Kim yaptı bunları? Belli. Cunta yaptı, yaptırdı. Niçin yaptırdı? O da belli bizce. Yerine Enosis'i derhal ilan edecek birini getirecekler. Makarios çünkü uzun vadeli. Bizim içten çökmemize bıraktı. Adanın %3'üne hapsetmiş bizi. Efendim, Türkiye'den gelen yardımlar dursa çökeceğiz. Bekliyor adam. İçimizde başladık. Aman anlaşma, aman uzlaşma, bıktı bu sandık diyenler çoğalmaya başlamış. Onu bekliyor. Junta da Grivas'ı gönderdi gizlice adaya. Grivas ne zaman çıkmıştı? Köfünye saldırısında, Boğaziçi saldırısında Türkiye'nin baskısıyla çıkmıştı. Tekrar geldi. EOKA-B'yi kurdu. EOKA-B ile Makaryosçulara ve Makaryos'a psikolojik saldırı, polis istasyonlarını basıp silah çalma, bunlar başladı. Rumlar arasında bir tedhiş var. Bizim de Kredis'te görüşürüz diyor ama bu tedhiş içinde görüşürüz. Dolayısıyla ne yapacaktık biz? Ölseydi ve yerine biri gelseydi bilmiyoruz. İşte o arada Ecevit Erbakan hükümeti göreve geldi. Her yeni hükümet geldiğinde biz durumun belirleyen bir rapor hazırlar götürürüz hükümete. Yine bir rapor hazırladım. Asaf İnhan Bey'le, Allah iyiliğini versin, büyükelçi, gidip Ecevit'i göreceğiz. Asaf Bey tedirgin. Nasıl karşılayacak acaba bizi? Niye tedirginsiniz? Rauf Bey diyor, aleyhine muhalefet o kadar rapor gönderdi ki adama, efendim bu işte diktatördür, bilmem nedir, şudur budur diye. Ya gidelim de nasıl karşılarsa karşılasın, biz bu raporu vereceğiz. Gittik. Bizi çok güzel karşıladı rahmetli. Raporu aldı, okudu. Tümüyle hemfikirim dedi. Efendim dedim, falan paragraf var. Dikkatinize getirmeme müsaade edin. Okudum dedi. Hazırız dedi, merak etme dedi. Neydi o paragraf? O paragrafta diyorum ki iki kez papazı öldürmeye çalıştılar. Sebep kralcı oluşu bir. İki, junta bir şeye muhtaç, devam edebilmesi için gittikçe yıpranıyor. Ve acele enosis yapacak, yaptıracak.
İki kez öldürmeye ve yerine NOC ilan edecek birini koyma çalıştıklarında biz ne yapacağımızı bilmedik. Oturup elimiz kolumuz bağlı bunun tekamül etmesini bekleyecektik. Yine yapacaklar. Yine yaptıklarında ne yapacağız? Müdahaleden başka çare yoktur. Müdahale etmezseniz kısa bir süre içerisinde Amerika tanıdım derse artık bu iş biter.